Bir de bu iktidarın her seferinde işte vatandaş hadi bakalım şu vergi yoluyla şu kadar paraya ihtiyacımız var dediğini de biliyoruz. Siz ne öngörüyorsunuz? Nasıl çıkacaklar bu şeyin içinden? Bu zorluğun içinden?
Evet. Yani şöyle bakmak lazım aslında. Gerçekten Türkiye ekonomisi zaten büyük bir krizdeydi.
Evet.
Bunun giderek daha da ağırlaştığını görüyorduk ve bu da siyasi iktidarı giderek köşeye sıkıştırıyordu. Bu hepimizin zaten konuştuğu, bildiğimiz bir durumdu. Bir de üzerine deprem geldi. Aslında deprem bir şekilde var olan bir durumun ne kadar büyük bir şeyiyle, çıplaklığıyla gözlerimizin önüne serdi. Yani bugüne kadar benimsenmiş olan, uygulanmakta olan ekonomi anlayışının aslında bir sonucu olarak da bunu değerlendirebiliriz. Şöyle bakalım, işte AKP hükümeti biliyorsunuz 20 yıldır neoliberal dönüşüm sürecinin baş aktörü olarak büyük bir şevkle bu politikaları hayata geçiriyor. Nedir bunlar da yaparken devleti, sosyal devleti tamamen ortadan kaldırdı, aşındırdı. Öbür taraftan hadi hemen fazla bir genişletmeden deprem meselesinden gelirsek, barınma hakkını ranta tercih etti. Yani rantı esas aldı, barınma hakkını yok saydı ve bunun üzerinden yürüyen bir anlayışı sergiledi. Bunu yaparken de hem siyasi iktidarını tahkim etmek için, varlığını uzun süre devam ettirmek için hem de işte ekonomiyi kendi düşüncesi içerisinde yürütürken inşaat sektörü üzerinden bunu yapmayı tercih etti. Ve dolayısıyla aslında inşaat sektörü bununla beraber inanılmaz bir şekilde bu bütün kapitalizmin tüm işleyiş kuralları üzerinden yapılanan bir hale geldi ve hareketlendi. Şimdi bunu yaparken tabii bir taraftan inşaat sektörü çok yönlü bir sektör. Yani birçok farklı sektörü beraberinde getiriyor. İşte iş makinelerinden tutun, camından, çerçevesinden, betonundan, çimentosundan vesaire demirinden bütün bu alanları bununla beraber ekonomiyi sürdürebilmek. Aslında açıkçası 20 yıldır inşaat sektörü olmasa da AKP iktidarı ayakta kalamazdı. Yani bunun sayesinde yürüyen bir ekonomik sistemin var olduğunu görüyoruz. Şimdi durum böyle olunca tabii aynı zamanda inşaat bir kaynak aktarma mekanizması olarak da görüldü. Kamu ihaleleri vesaireler yoluyla kaynak aktarma ve zenginleşme aracı olarak görüldü.
Evet.
Peki bunun yurttaşlar açısından baktığınız zaman ne oldu? Çok geniş bir işte orta sınıf dediğimiz daha dar gelirli ya da orta üst, orta alt gelirli gruplar için barınma çok ciddi bir sorun haline geldi ve burada da bir sosyal barınma programı planı olmadığı için insanlar can havliyle krediler alarak, yüksek krediler alarak bu yolu kullanarak mülk sahibi, konut sahibi olmaya çalıştılar.
Evet.
Kiralar çok yükseldi çünkü. Gelen gelirlerle, ücretlerle bunları karşılamak zorlaştı ve aynı zamanda ev sahibi olmak bir yatırım aracı haline de dönüştü. Yani barınma hakkı bir taraftan işte rant diye görüldü sermaye tarafından. Efendim orada onun üzerinden bir ekonomiyi döndürdü. Yurttaşlar açısından bakınca canlarını koruyacakları, işte barınacakları bir yer olarak burası görüldü. Ve onlar da kredi yollarına başvurarak talebi arttırdılar, konut talebini. Talebi artmasıyla beraber borçlanma arttı bir kere. Hani o kısmını da unutmayalım. Bu borçlanmayla bugün pek çok insan konut kredilerini ödemek zorunda uzun vadelerle ve bu bir kere o emekçilerin bağımlı halini arttırıyor. Borç kredi ödediği için o iş yerindeki karşı karşıya kaldığı işte belki iş cinayetine bile neden olacak koşulları kabullenmek zorunda kalıyor. Sesini çıkartamıyor ve orayı devam ettiriyor. Birinci önemli etkilerinden bir tanesi bu oldu. Öbür taraftan baktığınız zaman da daha düşük nasıl alırım? Yani daha düşük konut, daha düşük maliyetle, çünkü zaten geliri düşük ve bütün işte tırnağından, saçından arttırdığıyla, efendim sofrasından arttırdığıyla kredisini ödemeye çalışan insanlar ne kadar ucuza olursa o kadar iyi diye talebinde bulundular doğal olarak. Bu da yeni bir fırsatçılığı getirdi tabii. Hem burada ucuz arsa alanları ki bunlar hani bu depremin en çok etkilendiği alanlar aslında konut yapılmaması gereken yerler, tarım arazileri buralar. Çünkü tarım arazisine gidip işte burayı arsa olarak haline getirdiğiniz zaman onun tarımın da tabii buna tarım politikaları da giriyor. Yani tarımın da gerilemesiyle beraber ondan alacağı hasılatı işte bir arsa olarak çevirdiği zaman işte 20 yılda 30 yılda elde edeceği parayı bir seferde almış oluyor tarlanın sahibi. Dolayısıyla bu şekilde daha ucuza arsa üretmek politikasını izlediler. Bu temel depremde de karşımıza çıkan temel sorunlardan biri. Diğeri de maliyeti ucuzlatmak için ne yapıldı? İnşaat malzemelerinin daha ucuz nasıl olur? Daha düşük, daha maliyetli demiri nasıl kullanırız? Daha düşük maliyetli işte çimentoyu nasıl yaparız? Kumunu nereden buluruz? İşin en ucuzuna kaçıldı. Yani dolayısıyla da ortaya sağlıksız ve dayanıksız konutlar çıktı. Ama ev sahibi olmak isteyen, barınma hakkı için yani bir çatı altında bir evi olsun diyen insanlar bunun dayanıklılığına bakmadan maalesef bu evleri satın aldılar. Satın alıyoruz. Yani bunu genel olarak da şey yaparak söylemiyorum. Hepimiz için aynı şey geçerli. Satın alıyoruz. Ve sonuç deprem yıkıyor. Ve ondan sonra o kendi aldığımız, o kadar büyük fedakarlıklarla aldığımız evler maalesef başımıza yıkılıyor.